Merhaba arkadaşlar. Burası Çorum girişi, Osmancık girişi. Radar uygulaması var. Ee, bölünmüş yol. Hız sınırı elli. Ve biz şu an elli beş altmış kilometre hızla radara girdik. iki bin dokuz yüz elli lira cezası var. Bakın bir sürü arabada şu an memur beyler e, ceza yazıyor. Bir sürü araçta şu an e, ceza işlemi uyguluyor. Yani şu yol elli. Bakın bölünmüş yol, Çorum'un girişi elli. Bölünmüş yol ya. Bak radar arabası ileride, burada da hemen ceza yazılıyor. Hani bu nasıl bir skala hiç anlaşılmıyor ya. Yani elli ile şu yazılır mı ya? Şurası elli olur mu ya? Şuna bakın Allah aşkına. Kaçına, kaçına girdiniz abi? Kaç?
yetmişten girdik.
yetmişte.
yetmişten mi ya?
Abi şura yol elli yani. Şu bölünmüş yol elli.